Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockcraft'ta evini göstereceğim. Part 2'yi çekiyoruz. Öncelikle girişte bizi böyle bir kolon kapsı, iki tane kolon karşılıyor. Yanlarında da göz şekli. Bu arada ben bu şeyin anlamını bilmiyorum. Beğendim. Eğer kötü bir anlamı varsa tövbe estağfurullah <laughs> yani. Bu işaret midir nedir? Herhalde bir anlamı da olmayabilir ama eğer varsa bilen yoruma yazsın lütfen. Burada da var aynısından. Aynısı değil. Birisinin üzerindeki yazı farklı. Yani yerleri farklı. Ve bir suyun içine giriş yapıyoruz bu sefer eve. Ama ben bunu güzelce suyun içinde güzel olmadı. Ha ben siz karar verin. Suyun içinde nasıl olur? Neyse, öncelikle girdiğimiz zaman böyle B harfini, yani benim kendi baş harfimi karşılıyorsunuz. Kendim yaptım bunu. Burada da yin yang sembolü var. Bu sembolün anlamını bilmeyenler için söylüyorum. Her kötülüğün içinde bir iyilik, her iyiliğin içinde bir kötülük vardır. Yani bakın şu siyah olan taraf kötülük ve kötünün içinde de bir iyilik var. Beyaz olan tarafta iyilik, iyiliğin içinde de bir kötülük var. Bu da anlamı. Bu arada arkadaşlar ben hala yerlere sokak ışığı yapmaya üşendiğim için direkt bundan koyuyorum. Üşeniyorum çünkü ya valla. <laughs> Neyse. Arkadaşlar buraya diyeceksiniz. Ben buraya park yapmaya çalıştım ama pek olmadı. Şöyle iki tane salıncak gibi düşünün de. Ya ben farklı yapacağım bunu. Değiştireceğim. Onu da fotoğrafını atabilirim belki size. Bunu pek anlaşılmamıştır. Bunu da değiştireceğim ben. Gösteririm size de. Şu an aklıma yeni yeni şeyler geldi. Şimdi böyle şey bu da işte tırmanıyorsunuz ya işte merdiven, aklıma gelmedi bir mi? Burada deniz var, yani deniz gibi bir şey. Full değil de işte deniz. İşte deniz olduğu için şezlonglar var. Ay ta nereye koymuşsun ya? 4 tane. Burada barbekü alanı. Bunu zaten göstermiştim size. Buranın da ne olduğunu biliyorsunuz. Burada kişiler gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Nasıl geliyor bilmem. Burada da bir yurt gibi bir şey var. Burada 3 kişi. 3 kişi, ay 3 kişilik yurt. Bu şekilde. Şurası da mutfak. Yukarı çıktığımızda da bir kişi. 4 kişi yani. Toplamda 4 kişilik bir yurt. Hani 6 da olabilir çünkü üst katta 3 kişi falan da yatabilir ama bence öyle hiç güzel olmaz. Burayı zaten biliyorsunuz arkadaşlar, görmüştünüz.
Burada market yapmaya çalıştım ama içi pek güzel olmadı. Ben şunu beğendim, böyle A101 gibi bir şey. <laughs> İçine giriyoruz. 3 dakika olmuş lan. İçi de bu şekilde. Bence pek güzel olmadı ya. Ben çok beğenmedim ama yine life olması için öyle bir şey yaptım. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar, o evi. Bu da böyle bir ev. Ya ben bunun şeyini yapacağım, altını yapacağım da. Şöyle diyorum. Burada samanlık. Şöyle samanlık yapmaya çalıştım. Yerler saman değil de bunu saman olarak düşünün lütfen. Bu da neydi? <laughs> Onu göstermiştim. Farklı bir şey sandım ben görünce. Şu da otopark. <laughs> Böyle bir şey yapacağım. Bu arada bok gibi bir araba oldu. Olmadı yani direkt. Üşendiğim için pek uğraşamadım. Burada da sanki çok özelmiş gibi oraya bir tane işte Blockcraft elması gibi bir şey yaptım. Korumalı. Sonra arkadaşlar orada bir tane ev var. O ev biliyorsunuz zaten girişe ilk geldiğinizde yapılan ev. Evet arkadaşlar, yenilenmiş hali böyleydi. Ben beğendim. Ya bu sefer güzel oldu. Beğenmemiştim aslında ama bu sefer gerçekten beğendim. Sonraki şeylerde sizi bekliyorum. Sonraki şeyimde çalışmamda şu olacak sanırım. Bunlar değil, şunlar değil. Bunları ben yapmak istemiyorum çünkü bunlar güzel değil. Ama belki de şunu yapabilirim de bunları yapmayacağım. Çünkü bunları yapınca bu oklara sınır geliyor. Entertainment diyor, şirket mi? Oo. Bunun hangisi şirket ya? Şu olabilir. Bu da olabilir de şunu anlamadım. Ne o ya? Bunu da anlamadım. Aslında. Doğruyu söylemek gerekirse. Ben şunu yapacağım işte. Arkadaşlar şunu yapmak istiyorum. Nerede benim? Ha. Bunu yapmak istiyorum. Bir de bir şey daha vardı herhalde. Bakın bunu yaptım. Bir de bu. Böyle 100 elmas. Yaparım da arkadaşlar şu an çok şeyim biraz biriktiriyorum. Elmas biriktiriyorum da. İşte elmas alamam. Mesela bunu böyle yapacağım arkadaşlar ben. Buraya koyacağım ama yapmak için yani yapmam çok uzun sürer. O yüzden bunu yapınca yani daha sonra açacağım onu. Onun arkadaşlar kendinize iyi bakın. Siz de Blockcraft indirinle oynayın. Vloglarını da atabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.